Evet değerli öğretmenlerim, 2023 yılında çıkmış bir diğer sorumuzdayız şimdi. Gentile'in iki aşamalı motor öğrenme teorisi ile ilgili bir soru. Gentile'in iki aşamalı öğrenme modeline göre becerinin temel kalıbı algılandıktan sonra bazı beceriler için sabitleme, bazı beceriler için çeşitlendirme içeren alıştırmaların yapılması faydalı olacaktır gibi bir paragrafımız var. Soru kökünde diyor ki buna göre aşağıdaki becerilerin hangisinde çeşitlendirme içeren alıştırmaların yapılması daha uygundur? Arkadaşlar bu tip soru kalıplarının seneye de gelebilir, sonraki senelerde de gelebilir. Dikkat edin. Temel mantığı şudur. Bir kere Gentile kim? Ya da Gentile'in bu iki aşamalı motor öğrenme teorisine bunu bilmemiz lazım. Şimdi Gentile'in iki aşamalı motor öğrenme teorisinin mantığı bu. Bakın adı üzerinde iki aşamalı motor öğrenme teorisi. Birincisi işte hareketle ilintili düşüncelerin oluşması aşaması diye de geçmekte. Ama ben kısa bir ismini yazacağım. Nedir o? Fikir edinme. Tamam, fikir edinme. Zaten adı üzerinde fikir edinme aşaması mantığından bahsedeceğim şimdi. Birinci aşama fikir edinme aşaması olmak ile beraber ikinci aşama sabitleme ya da çeşitleme ya da çeşitlendirme. Sabitleme ya da çeşitleme. Şimdi arkadaşlar bu şöyle değildir. Birinci aşama fikir edinme, ikinci aşama sabitleme, üç çeşitlendirme diye bir mantık yoktur. Nedir? Birinci aşama fikir edinme ya da hareketle ilintili düşüncelerin oluşması aşaması. İkinci aşamamız ya sabitleme ya da çeşitlendirme ya da çeşitleme. Mantık bu. Şimdi fikir edinme aşamasında Gentile'in mantığına göre olay şudur abi. Diyor ki Gentile, birinci aşamada sen hareketi ne için yapıyorsun? Hareketi nasıl yapıyorsun? Hangi kasları kullanıyorsun? Hareketle ilgili uygun olan özellikler ne, olmayan özellikler ne? Ya sallıyorum, sana bir şut gelecek. Top sert mi geliyor? Top hangi yöne doğru geliyor? Top yüksek mi geliyor, alçak mı geliyor? Bu hareketle ilgili olan düzenleyici şartlara girmektedir. Tamam mı? Düzenleyici şartlar diye açıklıyor. Bir de hareketle ilgili uygun olmayan unsurlar vardır. Bu da düzenleyici olmayan şartlar ile açıklanmıştır. Ya diyor ki mesela düzenleyici olmayan şartlar, yani hareketle alakasız şeyler. Mesela atış yapan kişinin ya da topa vuran kişinin göz rengi, topa vuran kişinin forma rengi ya da topun rengi ya da bedensel işte ne bileyim hani mimikleri, jestleri, arkadaşıyla yaptığı konuşmalar, bu uygun olmayan unsurlara, özelliklere giriyor. Yani birinci aşamanın temel mantığı, fikir edinmenin temel mantığı şu. Hareketle ilgili olan ve olmayan uyarıcıların ayırt edilmesi. Neden yapıyorsun, niçin yapıyorsun ve en önemlisi şu, hareketin tekniği nasıl yapılır? Yani hareketin tekniğini oturtuyorsun. Ve daha sonraki aşamada, yani ikinci aşamada sabitleme ya da çeşitleme aşamasında mantığın tamamen şöyle çalışıyor. Sayın hocam diyor ki eğer ki hareket ya da beceri kapalı beceri ise ne yapacaksın? Sabitleme yapacaksın.
Ancak açık beceri ise o zaman diyor çeşitleme ya da çeşitlendirme yapacaksın. Yani birinci aşamayı geçip ikinci aşamaya girdiğinde o temel hareket kalıbını oturtmuştun, tekniğini oturtmuştun. İkinci aşamada da hareketi şu yönü vereceksin. Şunu söyleyeceksin harekete. Kardeşim sen kapalı bir beceri misin, açık bir beceri misin? Kapalı bir beceriysen o zaman sen tutarlı bir şekilde ince ayrıntısına kadar çalışıp aynı beceriyi tutarlı şekilde ince ayrıntısına çalışıp sabitleme yapacaksın. Ama açık bir beceri ise değişken çevre şartlarına uyum sağlaman gerekecek. O zaman ne yapacaksın? Varyasyonlarını uygulayacaksın. Yani çeşitlendireceksin. Dolayısıyla kapalı beceri ise sabitlenir, açık beceri ise çeşitlenir. Sorunun tamamen mantığı bu. Bak sorunun kökünü okuyorum tekrardan. Buna göre aşağıdaki becerilerin hangisinde çeşitlendirme içeren alıştırmaların yapılması daha uygundur? O zaman çeşitlendirme içerenlerin yapılması daha uygundur derse açık mı aramalıyım? Kesinlikle açık beceri aramalıyım. Şimdi kapalı becerilerde inisiyatif tamamen bireydeyken açık becerilerde değişken çevre şartlarına uyum sağlaman gerekiyor. Bu bilgiyi de vereyim. Mesela atletizmde yüksek atlama tamamen benim inisiyatifimde. Basketbolda serbest atış, top sabit, pota sabit tamamen benim inisiyatifimde. Jimnastikte öne takla, dartta atış yine aynı şekilde tamamen benim inisiyatifimde. Ama futbolda ayak içi pas, evet açık beceriye daha uygun. Dolayısıyla çeşitlendirme aşamasına daha uygundur. Farklı varyasyonları yapılabilir. Bundan dolayı cevabımız Denizli seçeneği.